Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı, hürmetlerimi iletiyorum. Türk dünyasının içinde mazlum ve zulüm çeken Türk kardeşlerim var. Ama Türkmenistanlı, ama Kazakistanlı, ama Kırgızistanlı bu topraklarda ana yurt dedikleri Türkiye'de bazı zorlukları var. Videonun içerisinde bekliyoruz. Türkiye lokasyon itibariyle edebi, ahlakı, ilmi, bilmi ahlakı ile birçok devletin şu anda öncüsü. Hatta umudu. Ama Afrika'da, ama Asya'da, ama Doğu'da, hatta Batı'da bile Türkiye'den dünyaya adaletin yayılacağına umudunu yitirmemiş insanlar var. Dolayısıyla da bizler ciddi anlamda başımızı iki elimizin arasına koyup ne kadar sorumluluk içinde olduğumuzu farkına varmamız lazım. Tabii ki de burada birinci sırada iş siyasetçilere düşüyor. Bazen polislerin kelepçeleyerek götürdükleri insanlara bakıyorum. Hissediyorum o kişi o kadar suçlu olabilecek ve tutuklanabilecek bir kişiye benzemiyor. Merakımdan soruyorum suçu neymiş diye. Türkmenistan'dan buraya geldiğinde vizesi olmadığı için kaçak yollarla barınıyor ve göçmen bireye götürüp gönderiyoruz diyorlar. Tabii bunun arkasına bir sürü soru işareti geliyor. Türkmenistan'dan buraya gelirken, vize alırken nasıl oluyor diye ufak bir araştırma yaptım. O kadar bu süreç zor geçiyor ki inanın anlamakta çok zorluk çektim. Türkiye'ye umutla gelen ve Türkleri kardeşi olan gören çeşitli ülkelerde yaşayan kardeşlerimiz istedikleri gibi özgür bu topraklarda duramıyorlar. Onlar istedikleri gibi derken kafalarına göre arzu ettikleri değil. Tabii ki de kural, nizam, denetim, çünkü aramızda iyiler de var, kötüler de var. Ama Amerika'ya bile bu kadar zor vize alınacak düzeyde Türkiye'ye gelmelerini dile getirdiklerinde hayretle dinledim. Onun için Türk dünyasındaki kardeşlerimizin daha kolay, yapıcı ve içindeki ilim, bilim adamlarıyla daha hızlı bir şekilde kaynaşmamız gerekmiyor mu? Bu işlerin daha kolaylıkla olabilmesi gerekmiyor mu diye acizane siyasetçilere sormak ve cevabını öğrenmek çok arzusundayım. Çünkü biz kimiz? O bizim üç harfli biz yapan değerlerin içerisinde hangi ülkeler var? Bizler kardeşlerimize nasıl kucak açacağız ve açmalıyız? Bakın bir video izletmek istiyorum.
Türkiye'de yaşayan Türkmenistanlıların birçok sorundan bahsetmek istiyorum. Yurt dışında Türkmenistanlıların pasaportlarının yenilenmemesi ve bundan kaynaklı olarak Türkmenistan vatandaşları sağlıktan doğru düzgün faydalanamıyor. Binlerce çocuk eğitim hakkından mahrum. Binlerce Türkmenistan vatandaşı kadınlı erkekli geri gönderme merkezinde aylardır tutuluyorlar ve ne deport olabiliyorlar ne serbest kalabiliyorlar. Ve buna benzer birçok problemlerle karşı karşıyayız. Binlerce anne, binlerce çocuk, binlerce insan kaçak durumda. Ev işlerinde çalışıyorlar, geri gönderme merkezlerinde tutuluyorlar, doğru düzgün tedavi olamıyorlar. Türk vatandaşlarıyla evli olup, resmi nikahla evli olup da kaçak durumda yaşayan binlerce Türkmenistan vatandaşı var. Lütfen sesimizi duyun.
Yani ez cümle şunu söylemek istiyorum. Amacımız kimsenin işini zorlaştırmak ya da ciddi anlamda koltuklarını zorlamak değil. Ama bu işler biraz daha esnek olabilir ve biraz daha siyasi ana platformlarda bu kadar sıkılaştırmadan denetim altında tutulabilir diye düşünüyorum. Zaman çabuk gelip geçiyor. Ölüm denilen bir şey var. İnsanların hayatında da yaşama gayreti ve mücadelesi var. Bu hepimiz için geçerli. Dolayısıyla da büyük devletler insanlara değer veren devletlerdir. Medeni devletler insanlara yardım eden devletlerdir. Ben Türkiye'nin büyük ve medeni bir devlet olduğuna inananlardanım.
Onun için liyakat sahibi siyasetçilerin bu konuyla ilgili hassas kararlar alacağına umudumu yitirmedim. Ama zaman hızlı geçtiği için kırılan, ezilen, kaybolan ve bu dünyadan terk-i diyan eden kardeşlerimizin de olduğunu hatırlatmak isterim. Yapılacak olan işlerin acilen kaleme alınarak bugün itibariyle devreye sokulması ve birazcık da esnetilmesi gerekiyor. Allah yar ve yardımcınız olsun, yardımcımız olsun. İyilerle karşılaştırsın Rabbim. Emanet olun Allah'a.